Hikaye şöyle başlıyor. Normalde bizler gibi olan asil, zengin veya erdemli bir birey kendisinin ve etrafındakilerin hayatını mahvedecek olan bir hata yapıyor. Tanıdık geldi mi? Bu Yunan trajedisinin klasik hikaye örgüsüdür. Yıllardır bu hikaye örgüsüne uyan görkemli hikayeler yazdık ve dünya çapında hikayeciler de bunu yapmaya devam ediyor. Aristoteles'in Poetika eserindeki üç kritik hikaye unsuru da trajedinin çekiciliğini anlamamızda bizlere yardımcı oluyor. Öncelikle trajik kahraman rütbesi ve yetenekleri açısından yüce birisi olmalı. Aynı zamanda ilişkilendirilebilir olmalı. Bu bir kral ya da başka bir açıdan sıra dışı birisi olabilir. Fakat sen ve ben de ne aşırı derecede iyi ne de aşırı derecede kötü olmadığımız için kahraman da böyle olmalı. Ayrıca kahramanın kritik bir hata yapmasına sebep olacak olan hırs, zorbalık, inatçılık ya da aşırı gurur gibi belirli bir kusuru ya da gafleti var. Ve bu hata sonucunda da felaket ve düşüş ortaya çıkıyor. Bu unsurları eylem halinde görebileceğimiz bir örnek için Sofokles'in evlatlık olduğundan haberi olmayan ve bir kahin tarafından babasını öldüreceği ve annesiyle evleneceği söylenen bir adamın hikayesi olan Kral Ödipus eserine bakalım. Kaderinden kaçmaya çalışırken yolundan çekilmeyen bir adamı öldürüyor. Daha sonra korkunç Sphinx'in bilmecesini zekice cevaplayarak Teb krallığını bir vebadan kurtarıyor. Dul kraliçe ile evleniyor ve kral oluyor. Daha sonra öldürdüğü adamın babası olduğunu, evlendiği kadının da annesi olduğunu öğrenince gözlerini oyuyor ve yaban hayatta yaşama çekiliyor. Hikayenin başında Ödipus, rütbe ve yetenek açısından yüce birisi. Ne aşırı kötü ne de azizlik derecesinde iyi birisi. Şu düşüşün şiddetine bir bakın. Bir zamanlar bir kraldı, şimdi evsiz ve kör. Ne de olsa bir kralın yüksek tahtından düşmesi, bir soytarının taburesinden düşmesinden daha trajik. Ödipus'un kusuru kibir ya da aşırı gurur ve bu da önceden bildirilen kaderinden kaçmaya çalışmasına sebep oluyor ve bu kaçış da kaderinin gerçekleşmesini sağlıyor. Kendisi bahtı kara bir insan çünkü babasını öldürmesi ve annesiyle evlenmesi tam olarak bilmeden yaptığı şeyler. Elbette bu hikaye ilkeleri klasik Yunan trajedisinin ötesine geçiyor. Shakespeare'in özgün eserinde Hamlet'in kararlılığının oyundaki neredeyse bütün karakterleri ölüm ile sonuçlandıracak olan bir takım kararlar serisine yol açtığını ve Macbeth'in hırsının da onu önce en tepeye fırlattığını ve sonra da mezara gönderdiğini görüyoruz.
Hatta taht oyunları ve Kara Şövalye gibi modern popüler kültür ürünleri de Aristoteles'in iki bin yıl önce tanımladığı figürlerle dolu. Öyleyse çekilen bu ıstırapların anlamı ne? Aristoteles'e ve ardından gelen bilginlere göre iyi bir trajedi seyircide korku ve acıma duygusu uyandırabilir. Aynı ya da benzer bir felakete kurban gitme korkusu ve kahramanın düşüşüne dair beslenen acıma duygusu. Bu trajik olayların çözüldüğünü izledikten sonra içerisinde bir rahatlama duygusu ve duygusal arınma içeren katarsisi deneyimliyoruz. Nedeni hakkında da herkesin farklı fikirleri var. Belki de kahraman ile kurduğumuz empati bizim saklı tuttuğumuz güçlü duyguları serbest bırakmamızı sağlıyor ya da bize kısa süreliğine kendi dertlerimizi unutturuyor. Fakat zavallı Ödipus'u izlerken oluşan duygularımız ne olursa olsun belirgin şekilde görüyoruz ki işler ne kadar kötüye giderse gitsin en azından babanızı öldürmediniz ya da annenizle evlenmediniz.